Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 25'te Battles'ta bir maç yapacağız. Bu maçın ne önemi var? Bu maçın şöyle bir önemi var arkadaşlar. 22.761 puan aldık ve derece bölümüne baktığımız zaman şu an 22.000 puanla seçkin 3'teyiz arkadaşlar. Ama hemen hemen bir 12-13 saatlik bir zaman dilimi var. Yani bu puanlar yükselecek. Burada kalmak istiyoruz bu maçı kazanarak. Ama bu maçı iyi kazanırsak, 2500 puan alırsak şunun içine gireceğiz. Seçkin 2'ye geleceğiz. Ve seçkin 2'de daha güzel ödüller var. Seçkin 3'ün ödüllerini gösterelim. Şimdi burada 1/4 seçmeli TOTS pick paketleri varken ve 10.000 coin verirken burada 1/5 artı Bundesliga ve Google Pixel Kadın Ligi'nin TOTS'u ekstra bir tane pakette var. Ve jeton olarak da 15. Yani biraz daha alternatifimiz artacak. Bir tane ekstra paketimiz olacak. Artı 5000 de coin'imiz olacak. O yüzden bu maç çok önemli. Bu maçı kazandıktan sonra, eğer bu maç, şu maçtan bahsediyorum. Bu maçı kazanırsak, kazandıktan sonra TOTS maçını da dünya klasında kazanmam gerekir ki, şimdi yarı pro'da kazanmışız 1600 puan ama 1800 puan daha kazanarak 200 puan daha böyle bir kendimizi garanti altına almaya çalışmamız gerekiyor. Şimdi burada mutlaka gol yiyeceğiz arkadaşlar. O kesin. Geliştirme oyuncularımız oynaması lazım. Oyuncu geliştiriyorum bir yerden. Evet, şu an için her şeyimiz hazır ve başlıyoruz. Şansımız bol olsun çocuklar.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Vurduğumuz gol olsun.
I'm Derek Ray, and ready with his tactics board alongside me is Stuart Robson, my commentary partner.
Rakip iyi değil ama
And with kick-off just moments away, we really should be in for a magnificent occasion.
çok yüksek leveldeyiz arkadaşlar.
It's County, and they take on the Flyboys.
Yani şu top aradan geçmedi ya.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players. Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire? It should be a cracking game, though.
And there it breaks down, but credit to the defence.
And this is how the hosts will begin the game today.
Well, for a while, everybody played with a 4-4-2, and it can still be a very good system. But it does rely very much on your front two getting the better of their markers and the wide midfield players being good in 1v1 situations. Let's hope they play it well today.
And to look at the Flyboys starting 11. Franco Baresi plays alongside William Saliba in central defence. And playing on his own in attack is Michy Batshuayi. Well, you never quite know who's going to dominate a game in advance, but I think you can maybe make an argument for this fellow, Stuart. What do you think we'll see from him today?
Well, Derek, he's a player that thrives on goals, and he scored a hat-trick last time out, and I'm sure we're going to see him play.
Oh, Stuart, they must score! And a goal!
7-2 yedik. Şimdi Batshuayi demek ki sen olmuyorsun orada. Kaan Ayhan sen de çık.
To open the scoring, no wonder they're celebrating.
Bilet size kesin arkadaşlar.
Well, here we can see it again. He's shown outstanding vision to find the perfect cutback, and then the finish is fairly simple in the end. That's a good goal.
Given away by the Flyboys. Teammates available. But nothing comes of it. Good defending it was.
Haydi Lemina.
Vardy. Promising looking ball. And a goal!
Ve işte
Real excitement here. The equaliser.
Dan'ın attığı golle beraberliği sağlıyoruz. Bu maçı kazanmalıyız arkadaşlar. Çok zorlayacak bizi.
Very effective pass. Oh, good vision. Timely intervention. Chance to put them in front. And a goal it is to put them in front again.
Ya şu pozisyonu verdiğin an o gol zaten.
No less than they deserve.
Yani adamın şutunun 35 olduğuna bak.
Well, the action is underway again, and the onus is on the Flyboys to come up with a response.
Efsanevideyiz diyorum sana. Da seçkindeyiz. Ne efsanesi?
Might work out. They've only gone and grabbed another one. 2 goals in quick succession. Now they have the lead.
Çok kötü.
No wonder they're celebrating. So the ball is moving again. We've been treated to 4 goals. 3-1 the score.
Bunu bile kaybediyorlar ya. Takım iyice düştü.
Now, who can he play it to? Well, the fans want to see a shot. Nicely timed tackle.
Bir gol bulmazsak takımı toplayamayız.
Vardy. He's in behind. In it goes to reduce the deficit. Still very much alive and kicking.
Vardy'yi alırken arkadaşlar demiştim ki Vardy'nin yerden sert şut özelliği var ve bunu rakipleriniz alırsa çok göreceksiniz.
Advantage played. And County in a position of potential menace. A fine reading of the situation. Vardy. Jacob Murphy. Well, that's how to keep the opposition at bay. A chance then for the respective managers to address.
Yani Murphy şu yaptığın olmadı Murphy. Taktik değişikliği yapacağım.
Taktikle çok uğraşıyoruz. Çünkü bu maçı çevirmemiz gerekiyor. Elimizden gelen her şeyi sunmak zorundayız. Evet. Ya çok açık vereceğiz defansta.
The ball moving again, County in front, but they can take nothing for granted.
Maç farka gidecek arkadaşlar. Ya da çevireceğiz.
Well, it could be on for him here. And a goal! My goodness, they've changed the course of this game.
3-3. Tekli forvetten çiftli forvete dönüyoruz.
Level now.
Defans açık veriyor.
Options in the centre. He read the situation defensively and did his job. Could be a chance to break here. Defensive resilience to shut them down.
Vardy o pas yerine ulaşsa goldü ya.
And he's through here. Oh, there it is!
Vardy!
Incredible! How about this for guts and courage? Can they see this out now? Could be troublesome. Giving it a Try, and a decent save.
Müthişsin kaleci.
Full credit. Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game. Trying to pick out a teammate. And the problem not completely solved. Threat over for now, it seems.
Bana geleceğine ileri koşsana çocuk ya.
Well, they might be able to launch a counter-attack. Chances on. Will he? Well, it's all going so swimmingly for them here.
Vardy, Vardy, Vardy.
Another goal. And now it's a matter of avoiding any silly mistakes.
Jamie Vardy.
It might be on for them. And tremendous individual skill. Can he get one back? Oh, a vital piece of last-ditch defending. Karchaoui. 20 minutes to go. Well, maybe a good position from which to counter. But they took care of the situation defensively. Osimhen might work out. And it goes!
Ve işte
A three-goal cushion! This is astonishing stuff!
Kaşkay. Karçay. Kaşkay.
So the action continues and Flyboys very much bossing the proceedings. He has teammates around him. But the danger averted for now. Good use of the flank by County. Takes the shot.
Yok artık kaleci ya.
Oh, in it goes! Now he has his hat-trick.
Yiyemezsin bunu, yiyemezsin bunu.
A special moment for him.
Şimdi arkasına bir gol daha gelirse ki gelecek.
Very quick thinking there.
Afalladılar çünkü çocuklar ya.
Decides to shoot.
Müthiş bir kurtarış.
Keeps it out. Fully stretched.
Dakika 82.
Somehow reaching it.
Bu dakikada yiyeceğimiz bir gol bizi sıkıntıya sokacak.
Who can they pick out? Oh, super header. But the goalkeeper was up to the task. Jacob Murphy. Can he do it? And the danger clear.
Vardy yerde yatan adamdan çalım yedi.
Straightforward piece of goalkeeping.
Daha doğrusu yerde yatan adama çalım atamadın. Top kaptırdın.
If you're wondering about stoppage time, 1 minute to be added on. Could reduce the deficit. And that's an excellent piece of defending to thwart him. And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
Maçı kazanıyoruz. Bu maç bizim için çok önemliydi.
Well, Derek, they were
3-1 yenik duruma düştük. Ama maçı 6-4 çevirmeyi başardık arkadaşlar. Bir sürü değişikliğe gitmek zorunda kaldık. 2500 puanı alıyoruz. Evet, şimdi derece seçkin 2'ye geldi. Ama dediğim gibi 13 saat var arkadaşlar. 13 saate biz muhtemelen bir alta düşeriz. Ama bu maçı kazanamazsaydık bir altın da altına düşmemiz icap ediyordu. Düşebilirdik. O yüzden şimdilik seçkinde yendik. Efsanevi de yendik. Dünya klasında yendiğimiz iki takım var ama bunları böyle yendiğimizi görmüş olsaydık şunlardan bir tanesini en azından dünya klası değil de belki ikisini de ya da bir tanesini efsanevi de deneyebilirdik. Şimdi dereceyi de şuradan göstereyim arkadaşlar. Seçkin 2'nin ödülü, daha doğrusu puanı 24.220, bizimki 25.272. 1000 puan var arkadaşlar aramızda. 1000 puan yükselmezse alacağımız ödüller bunlar. Yarın açacağım bunları. 1000 puan yükselirse bir alt klasmana seçkin 3'e düşeceğimiz için alacağım ödüller bunlar arkadaşlar. Seçkin 1 26.551. Bir maçı efsanevi de sanırım kaybetmiştik. O maçı kazansaydık, çünkü oradan 700 puan aldık ama o maçı kazanmış olsaydık 86 artı paketi gelecekti. Artı 5000'de coin gelecekti ekstra. Çok da bir kaybımız yokmuş. En azından seçkin 1 ile seçkin 2 arasında. Tüm oyuncularda %6, %10 ve %3. Zaten bu çok çok üst seviye. Gördüğünüz üzere satılabilir 83'e 10 paketi veriyor. Bu muhteşem bir şey. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.